Şimdi bugünkü son konuşmacımız Doçent Doktor Gül Aktaş, Kırsal Alanda Kadın Sorunları Çameli Örneği. Buyurun hocam.
Öncelikle bir önce teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sayın Başkanıma, Yürütme Kurulu'nun değerli hocalarına, Meslek Yüksekokulu Müdürü Recep Hocama, çalışmaya katılan kadın katılımcılarıma, belediyedeki çalışan ve bize rehberlik eden Ayşe Hanım'a sağ olsun kadınlarımızı da getirdi. Bu benim için çok anlamlı. Yani yapmış olduğumuz çalışmanın onlar tarafından burada dinleniliyor olması ve onlara bir anlamda burada rehberlik etmek, ses olmak açısından benim için çok kıymetli oldu Çameli'de yapılmış olması. Finali yapıyoruz. O yüzden hani misafirlerimiz de yorulduğu için çok kapsamlı bir sunum yapmadan, çünkü zaten bunu bildiri olarak da metin içerisinde daha geniş kapsamlı yayınlanacak. Ben önemli olan vurguları burada iletmek istiyorum. Yüksek lisans öğrencimiz Eylül ile birlikte bu çalışmayı yaptık. Aslında bu çalışmaya başlamadan önce dün Sayın Başkanıma da anlatmıştım. Çameli'ni ben 11 yıl önce bir hastanede Çamelili bir kadınla konuşurken keşfetmiştim aslında. Ama o zaman gelmiş olsaydım sonuçlar çok daha farklı çıkacaktı. Çünkü benim düşündüğüm şey kırsal alanda kadın istihdamı, kadın istihdamına ilişkin işte girişimcilik, girişimcilikle ilgili problemler neler olabilir diye yola çıkmıştım. Sonra yüksek lisans öğrencimiz Eylül ile birlikte yola çıktığımızda tamamen farklı bir şablonla karşılaştık. İstihdam ya da girişimcilikle ilgili kadınların tarım, tarla ve iş gücü ile ilgili çok ciddi sorunların olmadığı, daha çok aile içi problemlerin olduğu sonucuna ulaştık. Belki de onlara buradan bir ses olmak açısından, görünürlük açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kiraz, köylere giderken kiraz toplamıştık. Oradan bir kesit oldu. Şimdi kırsal alanda kadın sorunu dediğimiz şey aslında kadınların emek yoğun çalışmaları ama buna karşılık sosyal haklardan, eğitim imkanlarından, karar merkezlerinde çok fazla söz sahibi olamamasından kaynaklı. Aslında çifte mesai yapıyorlar ama bu mesai o kadar çok birbiri içerisine girmiş ki işte bu hani hangisi iş, hangisi ev çok belli değil. Mesela kadınlar bize bu çalışmada şunu söylediler. En azından kentteki kadın Akşam iş yerinde mesaisi bittikten sonra evine gidiyor. Evet, evin sorumluluğu var ama ev işiyle mesleki olarak işte tarımda ya da tarlada çalıştıkları iş birbiri içerisine geçmediği için en azından onların kendilerince bir dinlenme araları var ama bizim öyle değil. Çünkü yapılan çalışmalarda gösteriyor ki tarımsal alanda kadınlar neredeyse 15-16 saat bir fiil hem tarlada hem de ev işi içerisinde çalışmak durumunda kalıyorlar. O yüzden tarımsal üretimin aslında baş aktörleri olan ama geri planda kalan genelde kadınlar oluyor. Bizim 2019 aslında Covid'den önce bu çalışma için bir pilot çalışma yapmaya geldiğimizde bir kadının, katılımcı kadının söylediği, şimdi biz burada kadınların isimlerini zikretmiyoruz, hani etik açıdan doğru olmaz diye. Bize zikrettiği bir şey bizim çok ilginç bir ve aslında üzülmüştük de. Şunu söylemişti, biz kapıların ardında kaldık demişti. Üreten biziz, meydana getiren, o üretimi kentle paylaşan, ülkeyle paylaşan biziz. Ama çok fazla görünürlüğümüz yok. Çok fazla söz hakkımız yok. Karar mekanizmalarında çok fazla söz hakkımız yok. O yüzden ben kendimi bir kadın olarak kapının ardında gibi hissediyorum. Görünmeyen emek dediğimiz şey aslında sosyal alanda çok konuşulan, görünmeyen emek dediğimiz kısmı burada kadın kapının ardında kalmak olarak tanımlamıştı. Bu bizi bu anlamda üzdü diyebiliriz. Şimdi daha çok kadınlar düşük statülü ve daha düşük gelir grubundaki işlerde çalışmakta. Kentte de böyle aslında. Ama burada kadınların en çok belki de bu konuyla ilgili de yapılan akademik çalışmalar var ve şunu söylüyorlar o akademik çalışmalarda. Kadınlar diyorlar aslında emek yoğun çalışan, en fazla üretimin içinde bir fiil faaliyet gösteren fakat daha çok hiyerarşik olarak ataerkil söylemler etrafında ailede geri planda kalan daha çok kadınlar oluyor diyorlar ve bununla ilgili de özellikle işte gelin olarak gittiği evde daha düşük statülü yaşamak durumunda kalıyor veya geri planda kalmak durumunda. Bu daha çok aile içi söylemlerle ilgili. Yani kadınlarla konuştuğumuzda belediyeden her tür imkanlardan yararlandıklarını, belediyeye gittikleri zaman hiçbir zaman geri çevrilmediklerini ve hani her işlerinin aslında olumlandığından bahsettiler. Sadece aile içerisindeki ilişki dinamikleriyle ilgili belli problemler var. Onları burada kısa başlıklar altında durduk. Tarlada, bağda çalışan kadınlar sağ olsunlar bizi misafir ettiler ve onlarla tarlada İşte ürün ekerken, toplarken görüşmeler yaptık. Şimdi belli can alıcı, çarpıcı kısımları ben burada vermek istiyorum. Ataerkil söylemler etrafında şekillenen aile içi ilişkiler dedik. Bunları kadınsan evde oturmalısın söyleminin burada kadınlar tarafından bize getirilen önemli bir konu olduğu karşımıza çıktı. İşte bununla ilgili şimdi katılımcılarımız da burada. İyi ki de buradalar. Teşekkür ediyoruz bize katkı sunduğunuz için. Onlar şunu söylediler. Sağ olsun belediye başkanımız bir kooperatif kurma işinde kendilerine destek olduklarını, yardımcı olduklarını, hatta kadınların bir araya geldiklerini, bu kurma girişiminde bulunduklarını, fakat o arada bir söylemle karşılaştıklarını görüyoruz. İşte burada kadınların söylemi şunu söylüyorlar. İşte eşlerimiz tarafından ya da ailenin ileri gelen büyükleri tarafından bize işte senin karın ne üretecek, karın ürettiğini nereye satacak, işte batarsınız, yapamazsınız, bırakın bunu zengin olanlar yapsınlar dediler. Ama zengin olanlar niye yapsın? Onlar zaten zengin. Önemli olan biz yapalım. Kazanırsak kazanırız, batarsak batarız, çıkarsak da kendimizi kurtarmış oluruz diyorlardı. Kadınlara bununla ilgili kooperatifçilikle ilgili eğitim verildiğini ve bu da aslında hani güçlendirme stratejilerinden biriydi. Kadınlar kendilerini bu konuda çok güçlü hissettiklerini, yapabiliriz, hani başarabiliriz dediklerini bize ilettiler. Ama erkeklerin kalın kafalarına bir şey sokamadık diye de orada bir serzenişleri vardı. Keşke dediler bu eğitim erkeklere verilseydi. Birinci belki kadınların sesi bu olsun Sayın Başkanım. Erkeklere de eğitim istiyorlar bu anlamda. Bir diğeri ataerkil yine söylemler etrafında şekillenen işte özür diliyorum, biraz daha ileri gideceğim. Geriye mi gittim? Ne, aşağıdan mı gideceğim? Mekansal kısıtlıklara ilişkin yaşadıkları sorunlar, tarla, ev, ahır arasında yaşadığımız için Çameli'ye bıraksan kayboluruz diyen kadınlar da vardı. Çünkü bizim gördüğümüz alan sadece burayla ilgili diyenler vardı. Hatta bununla ilgili ilginçtir, çalışmada özellikle 35-40'lı yaşlardaki kadınlar eğitimlerini hani tamamlayamadıklarını, işte eğitimlerini tamamlayamamalarının en önemli sebebinde ailenin işte tarımsal iş gücüne, emek gücüne ihtiyacı olduğunu ve bu yüzden de eğitimlerin geri planda kaldığını, çoğunlukla tarlanın, ev ve diğer işlerin kendi mesai zamanlarını çok fazla meşgul ettiği için çok fazla hani böyle sosyal alanlara, aktivitelere, sosyal mekanlara katılamadıklarını söylediler.
Burada hatta bir katılımcı tek zorluğu kadın olmanın, kırsal alanda kadın olmanın tek zorluğu bence işte bağdan bahçeden çıkamıyorsun, Çameli'ne bıraksalar kayboluruz. Çünkü neden? Sürekli tarla, ev, ahır. Bir yere çıkan sayılıdır. Sosyalliğin olmaması zor çünkü köyden başka bir yere gidemiyorsun dediler. Yine bu yapmış olduğumuz çalışmadan bir kesit. Aramızda girişimci kadınlarımızdan Ayşe Hanım da burada. Kendisine yine teşekkür ediyorum. Firdevs Hanım'a, Hatice Hanım'a hepsine çok teşekkür ediyorum. Ayşe Hanım da güçlü kadın profilini bir model olarak Çameli'nde yansıtan, hatta katılımcılarımız yine kooperatif konusunda olumlu ve iyimser bakıyorlar. Onlar bu işe devam etmek istiyorlar. Bunu da bize söylemişlerdi. Kırda olmak zor. Aslında kadın olmak kentte de zor, kırda da zor diyorlar ama kırda olmanın kendine ait bir zorluğu var dendi. Hem evin işine bakıyorsun hem dışarının işine bakıyorsun. Yazın gerçekten çok sıkıntı oluyor. Tarlada işler oluyor, büyükbaş hayvanlar var, onun işi. Hani nasıl ki kentte kadınlar çocuklarını bırakacak yer yok. Burada da işte ineklerini, davarlarını, mallarını, her neyse koyun, keçi neyse onları bırakacak yerlerinin olmadıklarını söylediler. Bu da onlar için önemli bir problem. Bazen komşulardan yardım istiyoruz dediler. Çameli'nde bir dayanışmanın, kadınlar arası bir dayanışmanın varlığından da burada bahsetmekte fayda var diye düşünüyorum. Yatana kadar durmadan sürekli çalışıyoruz. Şehirdekinin en azından bir mesaisi var dediler. Kırsal alanın kente göre kolaylıkları da özellikle pandemi sürecinde bunun çok güzel yaşadıklarını, pandemide kırsalda çok avantajı vardı. İşte hava aldık, bağda bahçede uğraştık, stresimiz azaldı. Hatta kadın katılımcılarımızdan, Çameli merkezden katılımcılarımızdan biri dedi ki işte burada kimse aç kalmazdı dedi. Herkes birbirine ekmeğini verir, buğdayını verir, aşını verir, bir şekilde geçinirdi. Ama siz bakkala gittiğinizde param yok ekmek ver deseniz kimse size ekmek vermezdi dedi. O yüzden pandeminin bizim açımızdan, kadın açısından, erkek açısından belki de bir faydası burada dile getirildi. Bu yine biraz önceki söylemden. Kırsalda kadınların ekonomik alana katkıları ve ekonomik açıdan yaşadıkları zorluklar. Kadın isterse her şeyi başarır, diğer kadınlara da başardıklarıyla örnek olur. Söylemi Ayşe Hanım'dan bize geldi. Kendisi çam kozalağı, reçeli, şurubu ve işte sirkesi dahil olmak üzere yapıyor. Bunu patentini de aldığını bize iletti ve biz Eylül'le öğrencimle birlikte büyük bir işte hayranlıkla kendisini dinledik. Böyle kadınların aslında varlığının bir yerlerde bulunuyor olması, varlığının biliniyor olması, bu farkındalığın Daha geniş alana yayılması bizim için önemli. Hatta dünkü konuşmamızda da söylediğimiz gibi bu tür çalışmaların sadece Çameli ile sınırlı kalmayıp daha geniş alana yayılması, belki bunun başkaları tarafından da biliniyor olması, Ayşe Hanım gibi, Firdevs Hanım gibi, Hatice Hanım gibi kadınların da fark edilmesini sağlayacaktır. Bu anlamda önemli. Bu dokuma halılarından örnekler. İşte bize sağ olsun belediye başkanı kooperatif kurmamız konusunda yardımcı oldu. Ürünlerimizi depolayacağımız yer tahsis edecekti ama yeri geldi eşlerimiz yeri geldi dışarıdan eşlerimizi bastıran, sindiren kişiler senin karın ne üretecek diye ve ürettiğini kime satacak diye olumsuz konuşmalar yaptılar dediler. Bir de böyle boşanma riski, yani eğer bunu yaparsan boşarım gibi bir takım tehditvari belki konuşmalarda gerçekleştiği söyleniyor. Bununla ilgili bir kuramcı var sosyolojide Deniz Kandiyoti diyor ki eğer diyor kadın dışarıda maaşlı, ücretli çalışıyorsa erkek için bir tehdit unsuru oluşturabilir. Ne zaman ki evde kendi ürettiğiyle kendi yağıyla kavruluyorsa o zaman bir tehdit değildir. Kadın işte ev içindeki işleri de sürdürecektir. Ama dışarıda üretmeye, para kazanmaya başladığı an aslında erkek için de aile için de çocuklarına bakamayacak, eşini ihmal edecek. O yüzden bir tehdit unsuru olarak karşımıza çıkabiliyor. Evlilik sürecinde dedik ki daha çok aile içi ilişki dinamikleri. Yani bu belki erkeklere ilişkin biz hep mesela 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde kadınlara konuşuyoruz. Ben okul bölümünde toplumsal cinsiyet dersi veriyorum. Sadece kadın öğrenciler o dersini alıyor. Erkek öğrenciler almıyor. Sanki toplumsal cinsiyet eşitliği ya da eşitsizliği sadece kadın odaklıymış gibi anlaşılıyor. Oysa ki bu hepimizi ilgilendiren bir mesele. O nedenle burada hani aile içerisindeki o erkek yapılanmasının ya da bakış açısının, söyleminin birazcık kırılmış olması belki de birçok başardığına inanacak olan kadınlar için bir şey olacak, vesile olacak. Eşi destekleyen kadınlar da vardı tabii, yani hepsi aynı söylemde bulunmuyordu. Bir kerecik benimle otursun, sohbet etsin yeter diyor aile içindeki evlilik ilişkilerindeki söylemler. Bir kerecik benimle otursun, sohbet etsin, başka hiçbir şey istemiyorum ondan. İşte önemsesin bir defaya mahsus, bunu hiç görmedim eşimden, bu bir gerçek. Diğer problem de bir ortamda, toplumda kadın eşiyle geziyor ya, ben de eşimle çıkmak isterim, onunla bir yere gitmek isterim. Bir araştırma yapılıyor yurt dışında, İngiltere'de yapılıyor. Araştırmada kadınların depresyona girme nedenleri araştırılıyor ve kadınların depresyona girme nedenlerinin en başında eşle samimi ve işte iyi bir diyaloğun kurulmaması olarak değerlendiriliyor. Kadın erkeğin kendisiyle konuşmasını, ilgilenmesini, işte ne bileyim sorunu varsa paylaşmasını, o soruna ortak olmasını istiyor. Burada da biz o çalışmanın, o kadınların depresyona girme nedenlerinin en başında yer alan şeyi burada görüyoruz.
Yakıştıramıyor kendi yanına. O yüzden de bu kötü bir şey diyor ve katılımcılar bizimle konuşurken çok samimilerdi, çok içtenlerdi. O yüzden ağlayanlar, bazılarını üzdük. Yani çok özür diliyoruz <laughs> buradan da bunu söylemiş olayım ama bizimle burası bir dertleşme mecrası olarak gördüler. Buradan bir şey daha ilettiler. Keşke dediler böyle bir uzman, yani psikolog gibi, psikiyatrist gibi kendimizi anlatabileceğimiz, çünkü bu herkese açılabilecek bir şey değil diyorlar. İşte komşuma anlatsam sonra dedikodu olur, akrabama anlatsam başka türlü anlaşılır. O yüzden tarafsız gözle bize bakacak birine ihtiyacımız var. Bu da bir uzman desteği olabilir dediler. Biz de bunu iletmiş olalım. Biz eşin arkadaşı da değiliz, düşman da değiliz. Sadece bir ortam, yaşantı yani. Çoluk çocuk var sadece, hiç sohbet etmeyiz. Eşimin bana hiç faydası yoktur diyor bir katılımcı. Burada kayınvalide otoritesinin de baskın olduğunu, aile içi ilişkilerde baskın olduğunu gördük. Bu görümce olabilir, kayınvalide olabilir. Biz bunu sosyolojide kraliçe arı sendromu, yani kadının kadın üzerindeki tahakkümü ve onun yarattığı problemler olarak değerlendiriyoruz. O yüzden de özellikle kayınvalidelerden dem vuran bir katılımcımız bize çok ilginç bir anısını anlattı. Benim 6 sene çocuğum olmadı. Kaynanam bana, çok özür dileyerek söylüyorum, hayvansın, katırsın, doğuramıyorsun, oğlum bunu boşa dedi. Babama beni teslim etti. Kısır kızını istemiyorum dedi. Sonra eşim geldi, kardeşi geldi. Yeniden eve götürdüler beni. Tekrar ağlaya ağlaya gittim. Babam vermeyecek oldu, abim vermeyecek oldu. Babam götürsün madem dedi. Sonra eşimle barıştık. Bir zaman sonra büyük oğlan oldu. 3 yaşına girene kadar kız oldu. Öbür oğlan oldu, ikiz oldu derken kayınvalidesine inat olarak arka arkaya çocuk dünyaya getiriyor. Ama diyor kayınvalideme yine de doyuramadım diyor. Hastalandığında, hastaneye gittiğinde ona bakan yine kendisi olduğunu söylüyor. Burada da bir gelinin serzenişleri var. Çameli merkezde de yaptık. Acaba merkezle köyler arasında bir fark var mı diye. Yine aile içi ilişkilerde şiddetin farklı türlerine, işte fiziksel şiddet, psikolojik şiddet gibi farklı türlere rastladık. Eşim nişanlıyken beni aldattı, bunu yakaladım, nişan atmak istedim. Attığımda da beni dövdü diyor. Sonra her tarafım morarmış bir vaziyette ben nişana gittim. Daha sonra evlilikte de devam etti. Yıllarca düzelir dedim, seviyordum, işte katlanıyordum. Ailem katlan dedi, düzelir dedi ama hiçbir şekilde düzelme olmadı dedi. Alkol nedeniyle yine eşinden tarafından hırpalanan bir başka kadın aynı serzenişte bulundu. Eğitim, bizim işten güçten okumaya zamanımız yoktu diyor.
Kadınlar. Aslında hani ben şöyle düşünmüştüm. Genelde benim jenerasyonumdan da daha sonraki jenerasyon, yani daha genç kadınlarla görüşme yaptım çoğunlukla. Ama bu ben hani en azından lise mezunu olur diye düşünüyordum. Fakat o dönem ailelerin okuldan çıkar çıkmaz hemen tarlaya gel, yardımına ihtiyacımız var deyip işte okumadıklarını, okutmadıklarını ve önlerinde bir aslında rol modelinin olmadığını da söylediler. Ama şimdiki yani kendi çocuklarını okutmak için gayret ettiklerini, bu yönde hatta Ayşe Hanım kendisi okuyup çocuğunu da derslerinde yardımcı olduğunu, sonradan okulu dışarıdan bitirdiğini bize söyledi. Yani kabuğu kıracak, değiştirecek kadınların varlığını görmüş olmak bu bizim için kıymetliydi. Bu yine bir görüşmeden, bu da Covid öncesi yaptığımız bir alan çalışmasından. O zamanlar okuma pek önemsenmezdi. Aile de fazla şey yapmadı. Bizim de işten güçten zamanımız yoktu. Okuyup da ne yapacaksın, kızlar okumaz dedi gibi söylemler, bildiğimiz ataerkil söylemler. Sağlıkla ilgili büyükbaş hayvanlarım var, kimseye bırakamadığım için sağlık sorunlarımı erteliyorum diyenler var. Yine kadınların taleplerinden bir tanesi kadın doğumcunun ilçeye.
Şeyden, pardon. Psikoloji doktoru geldi de kadın doğumcu gelecek.
Evet, bunu eşlerimize de bazen anlatmakta çekiniyoruz dediler. O yüzden zannedersem ihtiyaçları var. Bu kapıların ardındaki kadınlar söylemi bizim için çok etkileyici olduğu için oradan bir şey aldık. Sağ olsunlar kadınlar bize oradan yöresel şeylerinde ikram yapmışlardı. Yine bu Haziran ayında yapmış olduğumuz çalışmanın sonuçlarında. Aslında şimdi bizim buradaki temel argümanımız şu. Eğer biz böyle küçük dokunuşlarla kadınların hayatlarına ulaşabilirsek, onların söylemlerini hayata geçirebilecek işleri yapabilirsek biz amacımıza ulaşmış oluruz. Ben hep şunu söylüyorum. Kadın sorunları bunlar, bunlar. O zaman ne yapacağız? Mesela başkanımız yerel yönetim olarak gerçekten çok ciddi ve çok önemli katkıları olmuş. O yüzden hani sürdürülebilirlik açısından bunu biz önemsiyoruz. Yerel yönetimler işte daha üst kademelere sorunların ne olduğu götürülerek belki çözüm önerileri sunulabilir. Yoksa biz bu hasta, işte kanser, ben bir şey yapamam gibi oluyor. Bundan sonra hani biz olay yerindeki Mevcut sorunu keşfedip bunlar var, kadınlar bunu istiyorlar, bu tür farkındalıklara ihtiyaçları var. Erkeklerin bu konuda işte eğitim almalarına ya da farkındalıkların artmasına ihtiyacımız var gibi söylemler belki de bundan sonraki yapılacak olan çalışmalarda bir nebze belki bu aile danışmanlığı da burada önemli olabilir. Gerçi onu sizinle konuşmuştuk. Yani bizler de eğer gönüllü olarak yapabileceğimiz bir şeyler olursa üniversiteden, hatta ben Kadın Merkez Müdürü'yle görüştüm Pamukkale Üniversitesi'nde. Girişimci kadın olarak Ayşe Hanım'ı en azından diğer kadınlarla buluşturalım diye. O da bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne doğru bir değerlendirelim dedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sabrınızın son kısmıydı. Sağ olun.
Günün son oturumu için başkanımı davet ediyorum. Plaketleri vermek üzere. İlk günkü toplantının burada olması da çok isabetli ve güzel oldu açıkçası. Yani biz Çameli işte böyle her şeyiyle, iyisiyle, kötüsüyle buradayız. İnşallah gelecek günlerde daha güzel, daha iyi şeylerle beraber oluruz. Teşekkür ediyoruz.
Gül hocam.
Evet.
Buyurun toplu bir resim alalım.